Evet arkadaşlar, YouTube'a giriş yapmış bulunmaktayım. Sizlerle daha önce yaptığım yolların, maceraların paylaşabildiğim kadarını en azından paylaşacağım. Her şeyi paylaşamıyorum. Şu an önümde bütün bu yaptığım yolların kayıt defteri var. Bir seyahatname. Bu seyahatnameyi ben yazdım. Bazı noktaları artı 18 ama genel olarak bütün izleyiciye hitap ediyor içerik olarak. Yaş sıkıntısı çok fazla yok. Çektiğim videolar ve fotoğrafların arkasına onların hikayesini sizlere okuyacağım. Elimde yaklaşık olarak eğer görebiliyorsanız 300 sayfalık el yazması bir seyahatname var. Ve her sayfasının bir hikayesi, her hikayenin bir fotoğrafı, bir videosu var. Takipte kalın, kalanı için bekleyin.